Pusula Mühendislik İnşaat Maç Ertesini sunar.
Merhaba Şehir TV izleyicileri. Bir maç ertesi programında da Ümit Atılganer'le beraberiz. Merhaba Ümit.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Evet, bozuk bir hafta.
Evet, hiç düşünmediğimiz bir skor.
Kötü bir hafta geçirdik. Beklemediğimiz bir, evet. Hiç tahmin etme. En garanti gördüğüm haftalardan biriydi Ümit bu hafta.
Yani
Galip geleceğimizden o kadar emindim ki hiç gayet rahat maça gittim. Maçı izledik. Ama
son haftalarda oynadığımız futbola bakınca yani skordan bağımsız rahat bir maç gibi geliyordu.
evet.
Maçtan önce benim için de öyleydi. Yine iyi başladık Cemal ama yani gol atamamamızın sonucu maalesef skora razı geldik.
Aynen. Kadroya baktığımız zaman Ümit yine aşağı yukarı 11 olarak aynı 11 ile çıktık.
Evet.
Mustafa Hoca'nın artık standarda bağladığı bir 11 var.
Herhangi bir değişiklik yoktu.
Cezalardan, sakatlardan sonra. Ama burada değişiklik sistemde oldu. Bu sefer beşli bir savunma yaptı.
Beşli gibi oynadık, evet.
Orada Muhammed'i baya baya bir sol bek gibi kullandı.
Oynadık, evet.
5-4-1 gibi oynadık. Yine Rahmetullah, Hikmet, Atınç, Mücahit, Muhammed beşliği oluştururken Remi, Emirhan, Bakuna ve Endongala da orta dörtlüyü oluşturdu. İleride de Tanke vardı. Maça biraz daha iyi başlayan taraf Erzurumspor oldu esasında.
Evet, ilk 10-15 dakika, evet, top onlarda kaldı.
İlk 10, 12, 13 dakika orta sahada iyi orta saha yaptılar.
Yaptılar.
Özellikle Sefa'la o yabancı isim var, pek söyleyemiyorum, dilim dönmüyor.
Ayağa top çok oynadı Sefa, evet.
Ondan sonra Belise sol gibi oynadı ama çok iyi oynadı.
Evet, o Gör Belitse oynadı ama oyunun nereye yerinde vardı.
Evet, Sefa'la beraber gayet iyi oyun kurdular. Ama 20. dakikadan sonra oyun tamamen bizim hakimiyetimize geçti.
Hep
17. dakika gol diye sevindik değil mi?
gol işte sevindi. Evet, çizgiye vuran top gerçekten gol değildi ama.
Değilmiş tabii.
Değil. Sonra yani ben hatta tekrarını verirken daha hakem kararını vermeden üstüne tam çizginin üstünde.
Ben şeye baktım, hemen yan hakeme baktım.
Koştu.
Ortaya koşunca gol olduğunu zannettim ben ama ağır çekimde gol olmadığı ortaya çıktı.
Koştu. Evet, bardan hemen döndü zaten.
Döndü.
Evet.
Zaten ilk yarının sonuna doğru da hep oyun üstünlüğü bizdeydi. Orta sahada iyi parselledik Remi ile Emirhan'la iyi orta saha yaptık. Atakları geliştirdik. Topu rakip sahaya taşıdık ama beceri noktasında sıkıntımız var.
Topu ağlara gönderemeyince maalesef Cemal haftalardan beri aynı şey oluyor.
Aynen.
Ligin en az gol atan takımlarıyız.
En azından birisi.
Ligin en iyi forveti belki de bizde Tanke.
Bizde.
Bokuna gol ayaklarında, gol yollarında etkili.
Gol.
Gol atamıyor ama gol yollarında etkili.
Ama o gol atıyor. Ümit 6 tane gol atmış.
6 gol ama işte
8 tane de Tanke atmış. Zaten 21 golün
bir golümüzün ikisi, yani %75'ini ikisi attı.
çoğunu onlar atmış yani. Evet. 8, 6 daha 14. Geriye kalıyor 7 tane birer kişi oyuncu da onları 60 golleri ama dediğim gibi yani ikinci bölgeden üçüncü bölgeye top taşımada sıkıntımız devam ediyor.
Yani o geçiş oyununda hiç yokuz.
Yapamıyoruz.
Yani etkili, yani sprinter forvetimiz yok.
Top taşıyamıyoruz.
Yani topa taşıyacak, taşı tapıyor. Ortadan hiç hücum yapamıyoruz.
Yapamıyoruz.
Bulunma özellikle birkaç haftadan beri sadece orta sahayı idare ediyor. Öne hiç çıkamıyoruz. Hiç yokuz.
Hikmet'i stoper oynayınca bütün savunma yükü Remi'nin üstünde kalınca işte Remi'nin de aynı işte orada Enes Aydın'ın sakatlığı geçti.
İşte Hikmet'e maçtan önce, evet yani programdan önce de söyledim. Hikmet muhakkak yerine dönecek. Yani beşli oynayarak oyunu sahamızda kabul edelim. Oraya kadar varız. Orta sahadan topu çıkarana kadar varız ama kanatlara götürüp
Evet. Ondan sonra kanata taşıdığımız topu da Ümit ortalar bir türlü yani rastgele orta yapıyoruz.
bu sefer de orta tutmuyor. Maalesef olmuyor. Orta yapıyoruz.
Yani denk gelirse bizim futbolcunun artık günümüz futbolunda orta kalktı, artık pas veriliyor.
Sadece orta yapıyoruz. Gol pası falan değil yani orada.
Bizde hiç yok.
Yani Cemal şöyle kanat lazım.
Biz kafamıza yapıyoruz.
Yani etkili, içeri kat edecek.
Adam eksiltebilen.
Oradan adam eksiltecek, oradan vuruşlar yapacak veya oradan pas verecek, orta yapmayacak oraya kadar getirip.
Bizde öyle bir hiç kimse yok.
Akşam Galatasaray maçında Barış çok iyi uyguladı orada.
Aynen.
Orada öyle olması lazım. Yani artık futbolcuların özellikle genç muhakkak bize o kanatlarda oynayacak iki transfer şart benim görüşüm.
İlk yarı artık 0-0 bitiyor derken 45. dakikada iyi top yaptılar.
Çok top ayağıma çok paslı geldiler.
Paslara geldiler.
Oynaya oynaya geldi.
Zaten bir tek Erenleri var.
Gene Eren.
Yine Eren her maçta maşallah bize gol atıyor Eren.
Deneyimli oyuncuları çok iyi oynuyor.
Çok deneyimli. İşte 3 tane oyuncuları var. Mustafa 40 yaşında, Eren 36 yaşında, Orhan 37 yaşında ama 40 yaşında bir Mustafa bizde yok bak.
Ovacıklı, evet. Bizde yıllardan beri.
36 yaşında bir Eren bizde yok. 37 yaşında Orhan Bandırma Spor'da yok. Zaten bu üç futbolcu farkı yaratan oyuncular oldu.
Kalecileri iyiydi.
45. dakikada Eren yine zor bir pozisyonda, yani çizgiye yakın, avut çizgisine yakın bir noktada top önüne geldi.
Yakın yerden gol.
O da dar açıdan golü attı. Vallahi ilk yarı 0-0 bitecek derken Ümit soğuk bir duş oldu diyebiliriz değil mi?
Maalesef. Kaçıncı hafta? İlk yarının sonlara doğru da oyundan düşüyoruz. Hem ligin ilk yarının sonunda hem iki maçın sonunda oyundan düşüyoruz.
Düşüyoruz.
Ne yazık ki. Bu sefer de 1-0'dan sonra son dakikalarda 1-1'i sağlayalım derken bir ani atak.
Aynen. İkinci yarıda iki oyuncu değişikliğiyle başladık. Emirhan'ın yerine Kehin de, Muhammed'in yerine de Enes Aydın oyuna girdi.
Evet.
Bu değişikliklerden sonra oyun sistemimizde de değişiklik oldu. Ne oldu? Bu sefer tamamen üçlü savunmaya döndük.
Üçlüye döndük. Orta sahayı kalabalık
3-5-2'ye çevirdik. Endongalı'yı ileri attık. Tanke'nin yanına. 3-5-2'de de iyi de oynadık esasında.
ikiye gibi oynadık. İyi, yok fena değil de yok futboldan şikayetim yok zaten yani orada.
Yani futbol olarak atak üstünlüğü ele geçirdik.
Yani elimizdeki
Savunmayı bakıyorum hep ya, hele birkaç pozisyon var.
Pozisyonları yakaladık.
Hikmet'le, Tanke'yle, o Keyinde'nin boş kaleye pozisyonları var. O Keyinde'nin pozisyonunda ben ilk hesapta Mustafa'nın koluna çarptı diye gördük ama ağır çekimde o da olmadı.
Görmüştük. Olmadığını da gördük.
Çok gol kaçırıyoruz.
Evet, haftalardır devam ediyor.
Üstün oynamamıza rağmen ya şurada bak, şurada biraz senden ayrışabilirim. Yani futbol olarak bu hafta ben çok iyi olduğumuzu düşünmüyorum. Ne yaptık?
Ama
Devamlı ortadan topu ceza sahasına yüksek toplar attık. Burada da 40 yaşında Mustafa bütün hepsini hepsine vurdu yani.
hepsine buraya bütün hava toplarını çıktı.
40 yıl bir ara dedim artık bu adam beyin sarsıntısı geçirecek.
Atınç'ı gönderdi oraya.
Atıncı da gönderdik ileriye artık ama yine bırakmadı yani topları.
Yani Atınç'ı gönderdi yani yüksek toplara vursun diye. Yok. Çok deneyimli ama.
Yine 4 numaraları vardı. Amar diyelim onu. Zor, dilimiz dönmüyor. Biz yaşlıyız, bu kadar ismi bir arada söyleyemiyoruz. O Amarları da hepsini aldılar.
Bütün yüksek toplara vururlar.
Biz habire aynı yanlışa devam ettik yani.
Hiç yerden orta gelmiyor ki. Devam yüksek toplara
Hiç topu yani geçiş oyunu yapmadık. Kenarlara indirmedik. Ama şablona baktığın zaman baskılı oynuyoruz.
yani bu kadroya göre çok daha iyi olmamız lazım.
Topu ileride yapıyoruz işte.
Yani bizim elimizdeki oyuncuları birebir sayarsan hepsi iyi oyuncu.
Ama
Ama Endongola'nın haftalardan beri takımı hiç katkısı yok.
ya şimdi
Bu hafta biraz daha iyiydi.
olur gelmez.
Bu hafta biraz daha iyiydi.
Yok ya, yok.
Yani maçın başında orta yaptı ama kale orta değil ki.
Bak şeyde duruyor. Şurada bak maç esame listesi var Ümit. Geçen hafta çok şey yaptım. Endongala'nın pas hatalarını, top kayıplarını dikkate aldıydım. Bu hafta dedim ki ben Endongala'nın top kayıplarını bir sayayım.
Kaç tane olmuş Cemal?
Her top kaybında çarpı atmışım esame listesine. Oyundan çıkana kadar 82. dakikada sanıyorum oyundan çıktı. 8 tane top kaybı yapmış.
Ve top kaybı yaptı. Hiçbir topu takip etmedi. Bıraktı yani sırtını dönüyor.
Etmedi ve hepsi de bize atak olarak geri geldi.
Ne sırtını geri döndü.
Yani Mustafa Hoca'nın burada inadını anlamış da değilim kaç haftadan beri. Yani kabul, sakatımız var, cezalımız var, kenar kadromuz dar.
Kadromuz dar.
Hepsine eyvallah, Mustafa Hoca'ya orada katılıyorum ama yani 4 haftadan 5 haftadan beri Muhammed ve Endongala ısrarını anlamamın imkan ve ihtimali yok.
Ve ısrar etmesi. Yok. Neyse.
Hakikaten 9 kişi oynuyoruz.
Ben bu hafta Kehinde ile başlar diye düşündüm.
Ben de öyle senin gibi düşünüyorum. Artık hazır.
Muhammed de bu hafta oynatmaz diye başladım. En azından başlamaz diye düşünüyordum.
Mustafa Hoca hiç aynı kadroyu yine değiştirmeden koydu.
Yani yine hala Mustafa Hoca da Kehinde ve
Hafta içinde idmanlarda futbolcularla beraber olan teknik direktör.
saygı mutlaka
Bizden daha iyi görüyor. Belki bundan daha iyi yapacak olan bir oyuncu yok diye düşünüyor ki yani bu kadroyla çıkıyor.
ben de senin söylediklerine katılırım ama şimdi 4 hafta oldu Ümit.
Evet.
4 haftadan beri biz Endongalasız ve Muhammedsiz oynuyoruz.
Oynuyorsun yani.
Ki ben her programda söylüyorum. Benim için en iyi transfer Muhammed, sezon başından beri hep aynı şeyi söylüyorum. Muhammed'deki beklentim çok yüksekti ama bir türlü ben Muhammed'i Bandırma'ya gelip de sahada oynadığını zannetmiyorum. Onun kafası başka yerde, fizik olarak yetersiz. Vallahi Mustafa Hoca'yı bu konuda
Ya aklında başka belki bir transfer falan düşünüyor olabilir.
ya işte transfer zaten olur.
Muhammed ayrılmayı düşünüyor olabilir. Yani bu kadar boş vermiş bir oyuncunun ısrarla sahada kalması da bence diğer oyunculara yazık.
Yani maçın geri kalan dakikalarında hep Kehinde ile iki kez bir direğe, iki tane direğimiz var. Çizgiden çıkarılan toplar var. Yani biraz beceriksizlik, biraz şanssızlık, biraz da Erzurumspor'un hem kalecisi iyi oynadı hem savunması iyi oynadı ve çok deneyimli oyuncular.
Deneyimli. Topalli için ne düşünüyor? Haftalardan beri de.
Topalli'ye de mesela bu hafta daha derli topluydu.
Bu hafta biraz sanki bir oynadığı 10-15 dakikalık bölümde şeydi, ısrarcıydı. En azından topu koştu.
Evet.
Bırakmadı hiçbir topu. Bu sefer topu kovaladı, zorladı. Yani en azından bir değişiklik belki Endongalı yerine haftaya Topalli ile falan başlamak gibi.
Kehinde ile artık başlamamız lazım.
Keyinliydi.
Artık Muhammed ve Endongala ısrarından vazgeçmemiz lazım.
Keyinliydi.
Maç artık öyle bir noktaya geldi ki Ümit, ya berabere kalacaktık ya ikinci gol yiyecektik.
Yani ya hiç üzülmedim ikinci golü yediğimizde. Yani atamıyorsan yemenin çok önemli değil yani.
Aynen ikinci golde zaten 3'e 1 yakaladılar.
Evet.
Yürüyerek gidip ikinci golü attılar. Maçta 2-0 bitti. Burada Erzurumspor'u takdir etmek lazım.
Evet.
Senelerden beri burada mesela Seher'le yaptığı programlarda da konuşmuştum. Senelerce transfer yasağı olan bir kulüptü. Hep işte Mustafa gibi, Yumlu gibi, Mustafa Akbaş, Eren gibi, Orhan gibi tecrübeli oyuncularla bu ligde kaldılar.
Kaldılar.
Kaldıkları gibi birçok sene de playoff falan oynama başarısı gösterdiler.
Israrla. Oynadılar canım tabii.
Yani bakma geçen seneden başlayan bir transfer yasağının sonuçlanması onları da daha iyi takım yaptı.
Düştüler, çıktılar. Ya az önce 29 transfer yapmışlar bu sene. Sezon başlarken transfer. Ama elindeki kadro yine geçen sene 7-8 oyuncusu oynuyor.
Aynen. Yani ben Erzurumspor'u elindeki kadro yapısıyla, maliyetiyle başarılı bir takımı.
Playoff'a kalırlar. Kalırlar, kalırlar.
Kalabilirler, evet, evet.
Şimdi onlar da transfer yaparlar. Bir elerler ellerindeki kadro.
Yaparlar.
Geniş bir kadro var. Yabancılar da kötü değil.
Evet. Değişikliklere gelirsek yine Mustafa Hoca klasik yine 5 değişikliği kullanmadı.
Kullanmadan bitti. Bu sefer de 3'tü 4 oldu.
Yedeklere bakalım Ümit.
Kaleci Akın'la Yiğit vardı. Enes Çinemre, Kehinde, Topalli, Cem Tuna, Gani, Enes, Yusuf, Can ve Samake yedeklerimizde vardı.
Evet.
İlk değişiklikler hemen 45. dakikada oldu. İkinci yarıya değişiklikle başladı. Doğruydu.
Evet yani. Emirhan'ın
Emirhan'ı neden çıkardı? Mesela orada Endongala varken Emirhan'ı çıkardı.
ben de Endongola çıkmıştır diye düşündüm.
Evet.
Devre arasındaki değişiklik var deyince ama
66. dakikada Mücahit Topalli ile değişti.
evet.
Hücum gücünü arttırma adına hamleydi Mustafa Hoca'nın. 82. dakikada da Endongala artık o da Mustafa Hoca da dayanamadı sanırım. O da artık isyan edip Samake'yi oyuna aldı. Yine 4 değişiklik yaptık. Yine oyuna baktığımız zaman Cem Tuna, Gani, Yusufcan oyuna giremeden maçı tamamlamış oldular.
Mustafa Hoca'dan niye böyle yapıyor diye bir gün soralım oturduğumuzdan.
Ben sordum. Gayet mantıklı bir yanıt verdi bana. Saygı duymak lazım.
Daha iyisi yok.
Aynen öyle. Şimdi şu maçın istatistiklerine baktığın zaman Ümit, topun oyunda kalma süresi Türkiye ortalamaların bayağı üstünde.
Yani öyle düşünüyordu. Üstündeymiş.
58 dakika top oyunda kalmış. Yani
Maçın hakemi de kötü değildi.
evet, Davut Dakul hatırlıyorum geçen sene yanılmıyorsam Keçiören maçındaydı.
İyi de yani evet. Ben de isim olarak bildiğim belki.
Çok kötü bir maç yönetmişti. 2-1 yenilmiştik. Yanlış anımsamıyorsam. Orada burada oturup bayağı bir <laughs> Seher'le Dakul ne anlama geliyor diye bayağı bir eleştirdiğimiz hakemdi. Yine bu maça verdiler ama bu maçta da yani büyük bir hatası, maça etki yapacak bir hata yapmadı.
Bir hata yoktu.
Normal bir maç yönetti.
Gol denilen gol olmayan pozisyonları hemen vardı.
Var, tebrik etmek lazım.
Da hemen ne lazım?
Var, iyi işler yaptı.
Hemen döndü.
Ama 58 dakika Türkiye ortalamaları üstünde yani.
Onun üstündeymiş, üstünde bir oyun.
Biz normalde 45 dakika, 44 dakikaları gördük yani.
Ama iki takım da centilmence mücadele etti.
Evet.
Sade mücadele vardı. Yani herhangi bir şey de yoktu maçta. Ya. Yani sarı kart oldu mu bilmiyorum ona bakmıyorum.
Yani %53 topa sahip olmuşuz. Mesela bak bu haftaki şey 15 tane şut atmışız.
Evet.
Yani bizim ortalamaların üzerinde bunun 4 tanesi kaleyi bulmuş.
Üstünde.
İstatistiksel baktığı zaman Erzurum'un kaleye bulan 2 şutu da gol olmuş.
Biraz şanssızlık maçta.
Aynen.
Yani bazı pozisyonlarda gol de girebilirdi. Defans oyuncusuna çarptı döndü.
Mesela bak bizim konuştuklarımızı destekleyen bir istatistikte 32 orta yapmışız Ümit.
Kalecinin üstüne gitti direkt.
Rakibe çoğu gitmiş, sadece 5 tanesinde isabet varmış.
İsabet.
32'de 5 isabet varmış. Yani bu da bizim konuştuklarımızı destekleyen bir istatistik.
Yoksa Tanke gibi bir forvetimiz varken bunu mutlaka arttıracağız. Sadece havadan değil yerden de orta yapmamız lazım.
Abi 40 yaşında Mustafa'yı beyin kanaması geçirttirecektik kafa vurmaktan yani.
Ama o hiç gelmiyor. O 20 sefer vurmuştur.
Ya 150 sene oynayalım o şekilde Mustafa hava topu bırakmaz yani.
Evet, maçı tamamladıktan sonra istersen teknik direktörümüz Mustafa Hoca da maç sonu açıklamalarda bulundu.
Evet, Mustafa Hoca'nın dediklerini
Bugün kendi sahamızda kazanmayı çok istediğimiz bir maç oynadık. Galip gelmemiz halinde puan tablosunda üst grubu yakalama şansımız vardı. Bunu başaramadık. Ancak oyun olarak sahada istediğimiz görüntüyü verdiğimizi düşünüyorum. Son iki haftadır benzer şekilde çok fazla pozisyona giriyor fakat net fırsatları değerlendiremiyoruz. Bu durumda biraz futbol şanssızlığı, biraz bitiricilik eksikliği olarak değerlendirebiliriz. Aynı bizim söylediklerimizi Mustafa Hoca aynı şeyleri aşağı yukarı söylemiş.
hemen hemen aynı.
İlk yarıda öne geçeceğimiz net pozisyonlarımız oldu. Direkten dönen, çizgiden çıkan toplar yakaladık. İlk yarının son anlarında ve 90+4'te tüm riskleri aldığımız bir bölümde yediğimiz golle sahadan 2-0 mağlup ayrıldık. Bu elbet bizi üzdü. Özellikle ikinci yarıda kendi sahamızda en az bir puanı hak eden bir oyun ortaya koyduk. 2-3 pozisyonda top çizgiden döndü. Rakibe çarpıp çıkmış toplar vardı. Baskıyı arttırdık. Her şeyi denedik ancak golü bulamadık demiş özet olarak. Hepsine
Evet, yani maçın özetini Mustafa Hoca iyi yapmış. Her şey dediği gibi.
beceriksizlik, şanssızlık ve rakip savunmanın burada hakkını verelim.
Evet, yani
Erzurumspor'un da başarılı oyunu, başarılı savunması vardı.
evet, iyi de savunması.
Gelelim bu haftanın sonuçlarına.
Sonuçlarla
Erok Sarıyer 1-1 kaldı. Erok 30. saniyede mi? 30.
sezonun en
saniyede, 37. saniyede falan kırmızı kart gördü daha ilk pozisyonda.
gördü. En erken gol.
O bütün maçı 10 kişi oynamalarına rağmen Sarıyer'le 1-1 berabere kaldılar. Erok burada büyük bir avantajı kaçırmış oldu bana göre. Iğdır, Sivas onlar da 1-1 kaldılar.
Bu bizim tahmin ettiğimiz sonuçtu.
Tahmin ettiğimiz beraberlik. Burada Erok yener demiştik. Ama tabii kırmızı kartlı olunca Bolu Pendik maçı sürprize açık.
Bunu seyretmedim ama yani beklentimiz 0-2 idi zaten yani Bolu'nun da
Yani Pendik'i de burada bir kez daha tebrik etmek lazım. Çok iyi gidiyorlar. Benim beklentilerim üstünde bir başarı yakaladılar. Orada da Uğur Hoca'yı da tebrik etmek lazım.
evet, Uğur Uçar etkili.
Manisa Keçiören 2-2 berabere kaldı.
Keçiören Gücü.
Onlar artık Manisa'da biraz biraz tehlike çanlarını hissetmesi lazım.
Bizi yanıltan bir maç değil. Sonuç skor olarak beklentimizin olduğuydu.
Aynı, evet. Hatay Serik bu hafta çalkantılı günler geçirdi. Ekonomik nedenlerden dolayı birçok yabancı futbolcusu takımdan ayrılma noktasında. Hatay'la 1-1 berabere kaldılar.
Berabere kaldı.
Serik maçı da bu hafta yine Bandırma'da oynanacak.
Bandırma'da oynanacak.
<laughs> Onu bir kez daha söyleyelim. Ümraniye Adana Demir'i 5-0 yendi.
Çorum 2, Sakarya 0 dedik. Çorum'un maçı zaten kazanacağını iyi de futbol oynuyorlar.
Etkiliydi. Akşam seyrettim ben maçı. Oynadılar, evet.
Sakarya için de baya baya sıkıntılı günler kapıda diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun Ümit?
Evet, Sakarya, onlarda da ekonomik sıkıntılar baş göstermeye başladı.
Var.
Kadrosundan ayrılacak yabancı oyuncular var.
Aynen. Bayağı da altlarda kaldı yani Sakarya.
Evet yani ve gidişatları da iyiydi. Yani çok zor çıktılar buraya ama çok kolay gidecekler gibi duruyor bu sene Cemal. Ama alttaki takımlar onlarla da.
Evet. İstanbulspor, Vanspor. Nihayet artık Vanspor arzuladığı galibiyete ulaştı.
Bana hoca değişikliğinden sonra Yuan ilk defa tek forvetle oynayanlar 3 gol attı adam. Üçü de şeyle birebir yani sadece kendi becerisi.
Evet, bu gece de Bodrum Ahmet maçı var.
Liginin haftanın önemli maçı da bu akşam.
Önemli bir maç. Bu haftanın en önemli maçıydı. Gelelim puan durumuna Ümit. Burada Pendikspor bir kez daha liderliğe şu an maç fazlasıyla yükseldi.
Yani maç fazlası bu.
Bakalım bu gece Ahmet Bodrum maçı ne olacak? Bodrum yenerse
Tekrar lidere yükselecek.
tekrar liderliği yakalayacak. Erok dediğim gibi fırsatı tepti. 33 puanda kaldı. Çorum yavaş yavaş dedik ya kadro en iyi kadro bize göre Çorumspor'da.
Evet.
O da kadronun
İki haftadır futbol olarak biraz daha iyi oynuyorlar.
hakkını vermeye başladılar.
Evet, biraz daha iyi oynuyorlar.
Bodrum 31 puanda. Bunların da maç eksiği var. Iğdır 30 puanda ama Iğdır'la ilgili de bu hafta sosyal medyada çok değişik yazılanlar var. UEFA'dan ceza alabileceği, takımı ligden çekilebileceği gibi.
Evet, ben de gördüm Cemal.
Ama ne kadar doğru onu bilmiyoruz.
Ama lig oynanırken de ligden çekilmenin bütün grubu alt üst eder.
Aynen.
Adana Demirspor, Hatay aynı şekilde.
Aynen.
Yani garanti maçlar gibi görülüyor artık.
Bodrum 26, Bolu 26 puanda kaldı. Bandırma 26 puanda kaldı.
Bizle beraber.
Serik 24 puan. Vanspor 23 puana yükseldi. Keçiören, onlar kendi yağında kavrulmaya devam ediyorlar. 22. Sivas 22. Sakarya 22. Bundan sonrası zaten esasında biz 26'da rahatsız gibi gözüküyoruz ama çok da rahat değiliz.
Değiliz aslında ama. Baktım, akşam biraz inceledim. Yani iki maçlık bir avantajımız var.
Ümraniye 21 puan, İstanbul 21 puan, Manisa 20 puan, Sarıyer 18 puan. Hatay'la Adana Demir'i söylemeye gerek yok. Valla hep şeyi söylüyorum ben. Bu sene benim söylediklerim şunlar Ümit. Playoff oynamaya bile bana göre gerek yok.
Bence de yönetim de öyle düşünüyor diye tahmin ediyorum Cemal.
İnşallah öyle düşünüyorlardır. Yine bakıyorsun yine kaç kişiyiz yine 500 kişi yine ya vardık ya yoktur.
Yani o kadardır yani.
Yani utandım bu hafta sayı istemedim.
Sayıyı bilmiyorum ama ya bomboş tribünlerde maç oynuyorsun.
Tahmin ediliyor zaten tribünlere bakınca yani 500 yerine 600 olur en fazla.
Yani playoff oynasan ne olacak? Final oynasan ne olur? Şampiyon olsan ne olur? Takıma sahip çıkan bir kent yok. Sanayi yok. İsim sponsoru yok. Göğüs reklamı yok. Seyirci yok.
Maalesef öyle. Yönetimin de en azından şehirde çok bu ara çok uzak olduğunu düşünüyorum.
Hala bir basın toplantısı yapmadılar.
Yani evet, yani bir basın toplantısı da yok. Ya şeyle ilgili kimseyi bilmiyoruz yani yönetimde görev dağılımı kim, basınla ilgili kim ya da taraftarla ilgili kim.
Aynen. Bu sabah yönetim kurulundan bir kardeşimize durumu ilettim. Onlar da kısa sürede bir basın toplantısı yapmayı düşündüklerini söylediler.
Yani belki devre arasında bu haftada tamamladıktan sonra belki bir şeyler olabilir.
Herhalde bu haftadan sonra olabilir. Gelelim bu haftaya Ümit. Sakaryaspor Manisa, artık bu hafta ilk yarıyı bitiriyoruz.
Bitiriyoruz, evet.
Sakarya Manisa. Sakarya'nın artık galip geleceğini söyleyebilir miyiz?
Ben söyleyemiyorum Cemal. Yani orada oynanan futbolda da kadroyla da büyük bir sorunları var gibi geliyor. En azından ödemelerde çok büyük sorun varmış. Bazı oyuncuların lig bitmeden ayrılabileceğini düşünüyorum. Yani onun maçla ilgili bir şey veremiyorum ama benim tahminim bu maç berabere biter.
Evet. Evet, Sarıyer Bodrum. Bodrum yener diyorum. Sen ne diyorsun?
Yani şimdi Bodrum'un bugün oynayacağı maç etkili olabilir. Yenilirlerse bu haftaki sahalarında haftaya da zor olur işleri. Bir daha kopmuş olurlar. Ama kazanırlarsa yani İstanbul'dan Sarıyer'i yenmek çok zor değil canım.
Evet. Bence Bodrum yener. Van 3 puanı Hatay karşısında alır. Pendik Erok maçı, bak bu haftanın maçlarından bence de ne olur bu maç?
Evet, haftanın en önemli maçı. Yani burada bu kazanır diyeceğimiz bir maç değil ama bence Pendik sahasında yani kendi stadında oynadığı için kazanma şansı yüksek. Bence.
Ben de beraberlik ağır basıyor diye düşünüyorum. Keçiören Ümraniye altlarda ilgilendiren maç.
Bu da
İkisi de bir üst gruba çıkmayı hedefliyor ama o da bir zor bir maç.
3 sonuçlu maç olabilir. Ümraniye yense aa çok şaşırdık diye der miyiz?
Aynen.
Demeyiz yani. Bence bir gider. Serik Bolu maçı Bandırma'da oynanacak dedi.
Serik Bolu maçı yine Bandırma'da oynanacak.
Bence Bolu rahat yener.
Bolu yener.
De, haftanın önemli maçlarından biri.
Erzurum Çorum, bak maçlarından biri daha.
Evet.
Çorum yener diyelim. Ben öyle diyeyim.
Yani bilmiyorum oradaki
Bir de hava şartları artık bu hafta artık kış şartlarına giriyoruz.
işte ben diyecektim hava çok önemli hava şartları. Yani Çorum, Erzurum çok uzak deplasman değil onlar için ama hava şartları etkili.
Ama ben Çorum'u daha bir adım önde görüyorum.
Ahmet Iğdır maçı var. <laughs>
Ahmet yener.
Ya da önemli İstanbul'u söylemeye gerek.
Adana Demir zaten söylemeye gerek yok. Gelelim Sivas Bandırmaspor maçına. Yine aynı şekilde.
Burada hava şartları bence çok önemli Cemal. Yani çok hem uzak deplasman hem ulaşımı zor maçı.
Evet. Çok bence soğuk bir havada oynanacak.
Bir de gündüz saatlerinde galiba bir de oynanacak.
Kar olabilir.
Ya bilmiyorum.
Son haftaya iyi girsek
Yani ben berabere bitirebiliriz. Yani ben çok kolay gol yiyeceğimizi zannetmiyorum. Hiçbir maçta zannetmiyorum. Yani o kadar ama
gol atmayı da.
bence yani işte gol atamadıktan sonra da kazanmak zor oluyor. Bence berabere.
Evet, şimdi bu hafta da aşağı yukarı konuştuklarımızı tamamladık ama haftaya istersen maçtan sonra şeyi de konuşalım. Transferleri daha netleşir ama bu hafta programı kapatmadan bir sosyal medyada Amaral haberleri çıkmaya başladı.
Bir itiraz olmadı. Gerçi yönetimden yani ya da Bandırma Spor tarafından bir evet
Evet, yalanlama da olmadı Serik Spor'dan. Yani Amaral'ı bildiğimiz, Kocaeli'den de tanıdığımız bir oyuncu.
gerekli mi? O.
Vallahi şimdi hedeflerine bağlı Ümit. Yani bana göre bana kızacak yine Bandırma Spor taraftarları ama ben hiçbir tane transfer yapmam.
Yani ben iki kanada oynayacak yani yok değil yani yok.
İhtiyaçtan bahsetmiyorum. İhtiyaç mutlaka var.
Yani ekonomik olarak düşük yani bedelli iki tane oyuncu böyle 20'li yaşlarda bulabilirlerse yani geçen sene İstanbulspor Üniversitede okuyan öğrenciden bu sene Monaco'ya gönderdi adamı.
Ben genç oyuncularımı diyorsun. Amaral kötü topçu mu? Evet.
Yani futbolcu yaptı, yetiştirdi, gönderdi. Cemal yani iki tane genç oyuncu
Amaral'ı itiraz eder misin? Ben etmem.
etmem. Ya etmem.
Yani kalite olarak etmem. Ama dediğim gibi Bandırmaspor'un bu sene 8. likle 12. lig arasında bir hedefi olması lazım. Bu hedef doğrultusunda da pahalı transferler değil, senin dediğin gibi genç, umut vaat eden oyuncular alınacaksa ona itiraz etmem.
O zaman niye olmasın? Bence de olabilir.
Evet, bir maç ertesi programının daha sonuna geldik Ümit.
Bu hafta böyleydi. Üzüldüğümüz bir haftaydı.
Evet, hayal kırıklığı olan bir haftaydı.
Bir haftaydı.
Umarım haftaya Sivas maçından dönüşünde iyi bir
Gelecek hafta sezonun son haftası özellikle bir ilk yarı bitsin.
değerlendiririz. Evet, ilk yarıyı da bir değerlendiririz beraber.
Ondan sonra önümüze bakabiliriz.
Evet, Şehir TV izleyicileri, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Bizle beraber olduğunuz için, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir hafta sonra tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz.
Pusula Mühendislik İnşaat Maç Ertesini sundu.